Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Endemik Yayınları'nın A Y T Matematik Ö S Y M tarzında soru bankasını inceleyeceğiz. Hızlıca kitabın boyutlarından başlayacak olursak kitabın boyutları A dörtten yaklaşık olarak yarım ile bir parmak arasında bir genişliğe ve yaklaşık olarak bir buçuk parmak kısalığında bir kitap olmuş arkadaşlar. Kitabın sayfa sayısının üç yüz elli iki ve soru sayısının da tam olarak bin sekiz yüz elli iki olduğunu söyleyerek başlayalım. Kitabın burada görmüş olduğunuz üzere bir sunuşu, içindekiler bölümü bizleri karşılıyor arkadaşlar. Kitabımız Endemik Yayınları'nın yazar komisyonu tarafından yazılmış ve burada görmüş olduğunuz üzere tüm A Y T matematik konuları kitap içerisinde verilmiş arkadaşlar. Ayrıca kitaba trigonometri bölümünün de dahil olduğunu söyleyelim ki bazı yayınlar bunu geometri soru bankasına alıyorlar ve endemik yayınları hem geometri hem A Y T matematik soru bankalarına alıyor biliyorsunuz. Geometri soru bankalarının incelemesini de yapmış. Devamında kitap klasik nesil ve soru çeşitliliği anlamında bol olan kitabımıza bir miktar yeni nesil soruların da bu yıl eklenmesiyle beraber tam bir A Y T hazırlık kitabı olmuş. Bu oranın da yaklaşık olarak yüzde on kadar yeni nesil ve yüzde doksan kadar da klasik sorular bulunuyor kitabımızda. Bu yıl hocalarımızın sınavda çıkmayacak kadar kolay olduğunu düşündüğü ve kaldırılarak zorluk seviyesi stabil bir hale getirilmiş olduğu bir kitap bizleri karşılıyor. Mukabilinde gördüğünüz gibi kitapta herhangi bir testi açtığınızda tüm testin soruları önümüze tek parça bir şekilde seriliyor. Kitap üç yüz gram kuşa kapak ve yetmiş gram birinci hamur iç sayfa olmak üzere kaliteli bir baskıya sahip arkadaşlar ki kitabın silgi seviyesini de yeri gelmişken sizlere yapalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle herhangi bir soruyu siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Ö S Y M silgisi kullanıyorum ve ne kadar bastırdığımı çıkan silgi parçacıklarından anlıyorsunuz. Kitabın ne kadar güncellendiği bölümüne gelecek olursak bu yıl kitap yüzde otuz civarı bir güncellemeye sahip ve kitabın video çözümlerine gelecek olursak tüm çözümler endemik yayınlarının Fernus tabanlı vektörel video çözüm uygulaması üzerinden ulaşabileceğiniz bir şekilde yeniden çekilmiş arkadaşlar ve bu yıl Fernus tabanlı uygulamalara hızlandırma seçeneğinin de eklenmiş olduğunu söyleyelim. Kitabın geliştirilebileceği yerlere gelebilecek olursak biz bulamadık arkadaşlar. Klasik sorulardan ziyade yeni nesil soru sayısı artırılsın denilebilirdi ancak kitap bu anlamda klasik soruları halledebileceğimiz bir şekilde bizlere hitap ediyor. Eğer her kitap yeni nesil olursa biz klasik soruları nasıl halledeceğiz arkadaşlar? Kitabın içerisindeki yeni nesil sorularda saçma olan yeni nesil sorulardan değil arkadaşlar. Kurgusu güzel olan, üzerinde özenilmiş yeni nesil sorular. Burada görmüş olduğunuz balata sistemi gibi örneğin diyebiliriz. Devamında arkadaşlar kitabın silgi testini zaten yapmıştık. Kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak kitabın zorluk seviyesi small ile large arasında, hatta yer yer large'ın da üstüne çıkabilen soruları bulunuyor arkadaşlar. Kitaptaki klasik sorular işlem yoğunluğu ve işlem hacmiyle, yeni nesil sorularda hikayesiyle bizleri bu anlamda zorlayabilecek sorular olmuş. Kitabın ayırt edici özellikler bölümüne gelecek olursak baskı kalitesi, klasik soru çeşitliliği, sırf sormak için sorulan sözde yeni nesil sorulardan uzak durması. Özellikle ilk testleri kitabın size uygun geliyorsa kitabı kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlk testlerden kastım her konunun ilk testleri arkadaşlar. Çünkü kitabın kendi konuları kendi testleri içerisinde homojen bir şekilde yavaş yavaş artan bir seviyeye sahip. Kitabın fiyatı internette kırk üç ila elli lira kırk kuruşluk bir fiyat aralığında. Tabii biz yüz küsür liralık da bir fiyat gördük ki bunlara girmenize gerek yok arkadaşlar. Kitabın rozetler bölümüne gelecek olursak bir komisyon rozeti, bir video çözümü, üç yaşında bir kitap olması ve baskı ve dizgi kalite ödülleri olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi trigonometri konusunda periyot ve grafik konusu ve yarım açı formüllerin devamında bizleri yer yer içerisinde yeni nesil sorular olan da testler karşılıyor. Logaritma konusu ve logaritma konusunun biliyorsunuz A Y T matematik konularında en yoğun yeni nesile uygun konulardan biri olduğunu söyleyelim ki burada da bu şekilde bizlere sunulmuş kitap. Limit, türev ve integral konularına gelmiş bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ağırlıklı olarak klasik sorulardan oluşan kitabımız her sayfası ferah bir şekilde genelde sayfalarda altışar soru olacak şekilde bizlere verilmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yer yer yeni nesil sorularda bizlere verilmiş ve kitabımızı bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi bir sonraki videoda hangi incelemeyi istediğiniz yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Kitabın cevap anahtarını gördüğünüz gibi sona konumlandırılmış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.